Sayın Nebati yurt dışında. Ne yapıyor? Para dileniyor. Hans'a gidiyor, George'a gidiyor, Philip'e gidiyor. Aman da bana para ver diyor. Çünkü benim hazinem tam takır diyor. Merkez Bankası'nda para kalmadı diyor. Bana para ver diyor. Peki yabancı yatırımcıları ikna etmek için ne yapıyor? Diyor ki siz gelin diyor. Biz diyor bürokrasiyi alaşağı ederiz. Arkamızda Cumhurbaşkanı var. Mevzuatı da değiştiririz diyor. Ya bu kadar ce- cehalet gerçekten beni utandırıyor arkadaşlar. Yani hani Katar'a gitseniz, ne bileyim Katar'da bile biraz hukuk var. Orta Asya ülkelerine gitseniz, Afrika ülkelerine gidip böyle konuşmalar belki yapabilirsiniz. Çünkü orada da hukuk yok arkadaşlar. Ama siz Avrupa'ya gidip Avrupalı yatırımcılara tek dertleri hukuk olan, efendim mevzuat olan, güven olan yatırımcılara bizde hukuk, hukuk yok arkadaşlar. Bizde mevzuat yok. Siz nasıl isterseniz biz mevzuatı öyle yaparız dediğiniz zaman vallahi yüz kişiyle görüşseniz içinde bir kişi gelmeyi düşünüyorsa o bile arkasını dönüp gider arkadaşlar. Çünkü medeni dünyada yatırımcılar hukuka güvenir. İnsanlara güvenmez. Sayın Erdoğan bugün var, yarın yok. Ama hukuk devletinde kurallar, mevzuat, bürokrasi kişilere bağımlı değildir. Yabancı yatırımcılar da ancak hukuk devletine, mevzuata, bürokrasiye güvenip ülkeye yatırım yaparlar. Sayın Nebati ise diyor ki Cumhurbaşkanımız var diyor, bürokrasi yok diyor, mevzuat yok diyor. Vallahi benim Sayın Cumhurbaşkanı'na tavsiyem, Sayın Nebati'yi Edirne'den dışarıya göndermeyin. Bizi rezil ediyor. Bu, bu kadar cehaletiyle bizi rezil ediyor.